Ben çok severim bu kokuyu.
Bunlar üç ton oldu. Ancak
Bu da boş renk abi.
biraz daha hafif basarsanız köpürmemiş olur, kalınlaşmamış olur.
Tamam, evet, bu biraz kalınlaştı çünkü.
Biraz kalın oldu gibi Özlem.
Bir tane sınır yapalım bence biz.
O zaman değil mi? Böyle en son halini
Var abi. En son haline yani şunu herhalde iki gün uğraştım onunla.
Şunu ne renk yapacaksın canım?
Onu fosforu geçirdim.
Birkaç gün şey yapayım, bekleteyim yani gelsin diye.
Aynen.
Birileri gelip soruyormuş zaten.
Evet, bu biraz dalgalı oldu. Kuruyunca düzelir herhalde.
Yok öyle kaldı.
Ya hep
Olunca kapıyı kaldı.
Hadi ya. İşte oraya doğru.
Yani kolay gibi görünse de o kadar kolay değil. O çizgileri çekmek, yaymamak yine bir sanat eseri.
yaparım ben sana.
Mete, Mezitli Kent Konseyi. Bugün Demokrasi Meydanı'ndayız. Demokrasi Meydanı'nda Mete, öncelikle Mete'yi ben tanıtmak istiyorum. Mezitli Kent Konseyi Örgülü Sokak'ta kadınlarımız resim yaparken Mete o sokaktan geçerken kolay gelsin deyip kolaysa başına gelsin diyerek bizim konseyimize, Gençlik Meclisimize dahil ettiğimiz bir gencimiz. Bu sene moda tasarımı okuyor. Çok uzun zamandır Mezitli'de ya da farklı mekanlarda grafik tasarım resimlerini yapıyor. Örgülü Sokak'ta da bir resmi var. Daha sonra Neşet Tarhan Başkanımız Mete'yi gördükten sonra bir resimde Demokrasi Meydanı'nda yapar mısın dedikten hemen sonra Mete harekete geçti. Tabii ki destekleri de verdiler, boyalarımızı aldılar. Bugün Demokrasi Meydanı'nda yeni bir tasarıma başladı. Biz gençlerimizi sanatla buluşturmaya çok özen gösteriyoruz. Çünkü sanat gençleri <clears throat> iyileştirir. Sanat protestodur. Gençlerimize destek vermeye özen gösterdiğimiz için onlar da buradalar. Tüm Mezitli'deki, tüm Mersin'deki gençlerimizi özellikle Demokrasi Meydanı'na davet ediyoruz. Çünkü bir haftalık bir çalışma sürecek. E, katkı sunan belediye başkanımıza, birim müdürlerine çok teşekkür ediyoruz.
Öncelikle merhaba.
Ben Hasan Mete Koçaş, ben grafik sanatçısıyım. Bu yolculuğa şöyle başladım. Olayın en başından başlayayım size. Yaklaşık yedi ve sekizinci sınıfa giderken sokakta abilerin büyü boyarken gördüm. Ve oradan bayağı etkilendim böyle. Hani dedim ben ne yapabilirim diyerek başladım bu yolculuğa. Sonra sağ olsun abiler destek vererek, işte ailem destek vererek başladım bir yolculuğa. E tabi maddi durumlar olsun gerek her şey elimden geldiği kadar elimle ayarlamaya çalıştım. Sağ olsun ki işe gönül verdim, yeteneğimin olduğunu fark ettim. Ondan sonra işte şöyle söyleyeyim, Mersin'de sahilde gezerken e, Örgülü Sokak vardı. Örgülü Sokak'tan geçtim. Ve Örgülü Sokak'ta boya yapıyorlar, resim sanat çalışıyorlardı. Kolay gelsin ve kolay gelsin dememle işe atıldım. Ve benim için orada her şey başladı. Sağ olsun öncelikle hani Neşet Aran olsun, Sibel Gelbul olsun. Her şey için çok teşekkür ederim. Bu sanatta bana çok destek verdiler. Özellikle de hani ne kadar daha yetenekli oldum biraz da onlar sayesinde keşfettim kendimi. Ve buradaki grafiti çalışmasını bugün başladık. Umarım güzel bir çalışma olacak. Belediyede daha da çok katkılarla bulunacağımı düşünüyorum ve sağlayacağım da elimden geldiği şekilde. Çok teşekkür ederim.
Bunlar
Erkin de geldi.
Ersin de geldi.
Kent Konseyi değil mi herhalde?
Gençlik Meclisi Başkanı.
Evet, Kent Konseyi Gençlik Meclisi.
Geldi. Evet.
Hoş geldiniz başkanım.
Başkanım,
Merhaba.
Ne habersiniz?
e, bu iki genç de yolu yaparken e, şey e,
Grafiti yapan Örgülü Sokak'ta.
Evet.
kolay gelsin diyenlerden,
Çok teşekkür ederim.
Evet, öyle mi?
kolaysa başına gelsine cevap verenlerden.
Dediniz, öyle mi? Sonra da
<laughs> Erfin'imiz pilot oluyor.
Evet.
E, Mete'miz grafik ressam olacak.
o ne güzel.
Kaydını yaptırdı.
Boyalar geldi değil mi?
Çok sağ olun başkanım.
Boyalarınız.
Geldi
Geldi geldi
Ha?
gerçekten.
başkanım. iki üç gün oldu aslında da biz alt zemini hazırlamak biraz zaman aldı.
Geldi mi? Hı hı.
Orada boyamız yokmuş. Onu tekrar e, dün hallettiler.
Tamam, başka yerde de yapabiliriz bunları.
Nasıl isterseniz, siz
Tamam.
Siz istediğiniz her yere yapar.
yeter ki isteyin.
O çok sev- severek.
Mesela o şeyde bile yapar. Şu hemen kavşaktan sonra Soli'nin duvarı var.
Evet.
Bir bakın. Ama orada çalışırken dikkat edin. Kaldırım olmadığı için şey versin arkadaşlar, bizim fen işlerindekiler.
Evet.
O hunilerden versinler ki trafiği şey yapmasın.
Evet.
Güvenliğinizi sağlasınlar. Çünkü kaldırım yok çünkü orada. Ha, tamam.
Bunun içinde oldum başkanım.
Tamam. Ha, ben oradan başlamışım şurada. Oluyor mu?
Oluyor öyle.
Ha?
Tamam tamam.
Biraz iyi.
Gayet iyi.
Mesafeyi ayarlamak herhalde önemli bunda.
Tamam canım.
Oldu galiba.
Oldu oldu.
Biraz dışarıya şey oldu ama önemli.
Ellerinize sağlık. Hallederim ben.
Oldu.
Boyalar için ve duvar için çok teşekkür ederim.
Kolay, kolay gelsin.
Sağ olun.
Tamam, Zeliha Hanım'a söyleriz yine aldırırız, alsınlar.
Ben iz bıraktılar.
O soli duvarını da yapalım. Dediğim gibi çok fazla uğraşmayın ama şey için yapın. Elinize göre, kafana göre o modern resim gibi şey olur.
Kafana göre spontane çalış yani.